Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dinanometre yapacağız arkadaşlar. Ben de ilk defa yapıyorum sizlerle beraber. Şimdi arkadaşlar malzemelere geçelim. Makas, kalem, maket bıçağı, fon kartonu, böyle bir şişe. Şurasını kesin arkadaşlar. Ben şöyle yaptım arkadaşlar. Şurasını şöyle deliyorsunuz. Buradan böyle lastiği geçiriyorsunuz. Fon kartonuna da böyle şeyler yapıyorsunuz. Videoyu durdurup yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Böyle yaptıktan sonra arkadaşlar şunu şöyle yapıyorsunuz. Şöyle yapın arkadaşlar. Şöyle yapayım arkadaşlar. Şöyle şöyle. Evet arkadaşlar, böyle içine geçiriyorsunuz. Şöyle şöyle mi yapayım arkadaşlar? Bunu arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Ha, sonunda arkadaşlar geçirebildim. Sonunda geçirebildim arkadaşlar. Ve bunu böyle kapatıyoruz. Bitti mi? Bitmedi. Bunu arkadaşlar. Ve arkadaşlar geldim arkadaşlar. Bir ataç alın arkadaşlar şöyle elinize. Şöyle atacın şurasını şöyle göstereyim. Şurasını şöyle yapın arkadaşlar. Ve şuraya bir tane şöyle şey işaretleyin ateşli. Şöyle delin arkadaşlar. Şu gördüğünüz kısmı. Şöyle yapın arkadaşlar. Şöyle geçelim arkadaşlar. Ondan sonra da atacı bunu arkadaşlar yapınca size haber veririm. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar bunu böyle yapıyoruz.
Aleykümselam canım. İyiyim, ne yapayım, evdeyim, oturuyorum. Sen ne yapıyorsun?
Şöyle. Şimdi bunu böyle biraz şöyle yapıyoruz.
İyi, Allah iyilik versin.
Bitti mi?
Ee,
Bitmedi arkadaşlar.
evet.
Ölçeceğiz.
Yok ya.
Buraya böyle takıyoruz. Oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar dinamometremiz hazır arkadaşlar. Böyle bir dinamometre arkadaşlar. Videoyu durdurdum arkadaşlar. Uğraştım. Babamla beraber uğraştım. Babam sağ olsun. Bunlar böyleydi arkadaşlar. Şurasını şöyle geri ters çevirip şöyle yaptım arkadaşlar. Şöyle burası. Bence böyle iyi arkadaşlar. Takmayı isterseniz altına bir tane daha kanca takabilirsiniz arkadaşlar. Böyle dinamometre var. Bazıları şırıngayla yapıyorlar ama şırıngayla pek yön olmuyor galiba arkadaşlar. Şırıngayla biraz <laughs> değişik oluyor. Arkadaşlar bir videoda sonlandıralım mı arkadaşlar? Ne yapalım? Az önce de babam telefonla konuşuyor arkadaşlar. Onun sesi biraz gelmiş olabilir. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Durun arkadaşlar, şimdi ölçeyim sizin gözünüzü. Aha. Oo, bayağı bir ağırlık ölçüyor. Bak. Çok iyi. Bir videonun daha sonuna geliriz arkadaşlar. Bu dinamometremiz de böyleydi arkadaşlar. Bir videoyu daha sonlandırıyorum arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bu dinamometre benim için bir hatıra olacak arkadaşlar. Babamla yaptığım için. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Yarın da bir video çekebilirim arkadaşlar. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.